Esas duruş! Sola! Sağa! Dön!
Sınandınız, hak ettiniz, seçildiniz. İşte o gün geldi. Her zafer yeminle başlar. Zafere andolsun. Andolsun! Hak için sefere andolsun. Andolsun! Zalimin zulmü bitene kadar, mazlumun ahı dinene kadar, bastığımız toprağa girene kadar mücadele etmeye andolsun. Andolsun! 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 Allah yar ve yardımcımız olsun.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Ki bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.